Herkese iyi geceler. Bakın benim güzel tatlı Peram şu anda uyumakla, daha doğrusu uykuya geçmekle meşgul. Böyle birazcık onu okşuyorum. O kadar tatlı ki. Hep böyle zaten günde yani yanıma gelmez gelmez. Ama böyle uyku saatlerinde hep yanımdadır. Böyle o kadar hoşuna gidiyor ki. Benim pamuk kızım, benim biricik Peram. Benim evimin ilk göz ağrısı bu kız. Böyle o kadar iyi geldi ki bana anlatamam. Ondan sonrasında zaten diğer kardeşleri yanıma geldi. Hepsinin tabii ki ayrı bir hikayesi var. Şöyle bakalım, şöyle bakalım. Luka ayakta uyuyor, otel parası veriyor. Şöyle bakalım. Evet. Tommy büyük uykuda. Şöyle az ileride Leo. Şöyle bakalım. Valizden yaptığım, eski valizden yaptığım yatağın içinde Berlin ve şöyle de baktığımızda Nazlı Hanım'ı görüyoruz ve şu iki tane de yaşatmaya çalıştığım iki tane yani saksı şey olarak yani biber aldım. Ama benim çocuklarım nedense böyle bir biberi yapraklarına yolmayı bayılıyorlar. Bayağı bir sıkıntı çekiyoruz o yüzden. Bugün miting vardı, gidemedim. Zaten hani İstanbul'da yaşamıyorum ben. Ondan dolayı da gidemedim. Çok kalabalıkmış ama. Bu arada şunu söyleyeyim size. Ben bu yasanın geçeceğini düşünmüyorum. Bu bayağı hani bildiğimiz bir şeyler konuşulmasın ya da böyle bir gündem kapatmak, başka türlü aslında bazı yasaların geçmesi gibi, öyle örneğin eğitimdeki reform yasası, güya reform, Atatürk'ten daha az bahseden, matematikte integrali çıkaran, ne bileyim hani böyle çağdaş muasır medeniyetlerden giderek uzaklaştığımız bir müfredat. Mesela biyoloji dersinden Darwin zaten kaldırılmıştı diye duymuştum. Evrim kanunu, evrim yasası. Neyse, benim fikrim bu. Sizin fikriniz ne bilmiyorum. Çünkü gündemi değiştirmeye yönelik bir çaba içindeler sanki. Yoksa bu kadar yani bu kadar tatlı hayvanları bizim için ve bize hayatı kolaylaştırmak için, bize can dostu olmaları için gereken hayvanları üretimler yaparak da üzerinden para kazanılan varlıkları Yok etmeye çalışmak benim gözümde ancak ve ancak caniliktir. Kimleri yani uyutacaksın? Mesela İbrahim Keloğlan gerçekten şu an ilk aklıma gelen aday. Mesela Ceren Özdemir'in katili. O hani kedileri keserekten, işte kedilere işkence ederekten cinayete hazırlandığını itiraf eden katil. Ceren'i biliyorsunuz. Bundan 5 sene önce miydi? Bir hemşirenin kızıydı. 20 yaşında. Çok da dünya güzeli bir genç kızımızdı. Kurstan döndüğü saatlerde evinin önünde bıçakla saldırmıştı bu şahıs ve Ceren'i katletmişti. O mesela ifadesinde böyle bahsediyordu. Bu cinayete hazır olduğunun durumlarını tamamen kedileri katlederekten buna yani hazırlık yaptığını söylemişti. Ben affetmiyorum. Asla. Ben bunları yani ne ülkemde görmek istiyorum ne de beslemek istiyorum. Evet, uyutacaksınız, bunları uyutun. Yani hiç böyle bahsetmek istemedim ama maalesef rezil bir konu. Tavuğa tecavüz eden adam. Ya da ne bileyim yani geçen gün internette bolca dolaşıyor. Hani videoyu da çekmişsiniz. Niye engel olmuyorsunuz ki ona? Yani çekim yapmakla mı yani şeysiniz? Adam bayağı köpeğe tecavüz ediyor. Çok diledim biliyor musunuz Allah'tan köpeğin böyle dönüp de o adamın o hani önündeki uzvunu parçalamasını gerçekten çok şey yaptım. Diledim Allah'tan. Keşke saldırsaydı. Keşke saldırsaydı. Yani ben sokak hayvanlarıyla ilgili şunu bilir, şunu söylerim. Bir kere korkmayacaksınız. Zaten korktuğunuz zaman hani salgıladığımız bir sıvı var. Ya ve bu hani koku var daha doğrusu. Bu köpeklerin dikkatini zaten çekiyor. İkincisi, taşla sopayla gitmeye kalkarsanız bu hayvanları zaten baştan yani kendinize doğru bir hedef haline getirirsiniz. Koşarsanız veyahut ne bileyim hani ıssız bir yerden illaki geçmek zorundaysanız da bir yakınınızdan rica edin. Birlikte gidin. Yanınızda birileri olsun. Veyahut ne bileyim hani sabahları erkenden çocuklar hani okula gidiyor, bundan dolayı şikayet edip duruyorlar ya. Bir zahmet çocuğunuzu da siz artık servise kadar çıkartın. Bir zahmet zaten çocuğun kendi güvenliği için zaten hani bunu yapmak zorundasınız. Yani ülkede bu kadar sapık, sapkın, ülkede bu kadar nereden geldiği belli olmayan ve üstelik şu anda da bir de Ruanda'dan da geleceklermiş. Yani Ruanda'dan zaten bakın Ruandalı gelmeyecek. İngiltere Suriyelileri ya da Afganları falan Ruanda'ya gönderdi. Gelecek olan onlar. Yani şey değil, Ruandalı vatandaşlar değil. Ne diyelim artık? Hani bu anlamda sokak hayvanlarına karşı da biraz daha yapıcı düşünmenizi tavsiye ederim. Onlar neden öbek öbek bu şekilde dolaşıyorlar? Çünkü güvenliklerini artık bir şekilde sağlamak zorundalar. Neden? Yalnız başlarına gezdikleri zaman çok hani korkunç şiddetlere maruz kaldılar. Yani o yüzden kendilerini korumak için artık bir hani köpek çetesi oluşmuş gibi görünüyor. Aynı zamanda bir de şu var. Hani sokaktaki hayvanlar neyse ama bu özellikle pitbullları üretenler, pomeryanları üretenler ya da kangalları üretip de hani köpek üretim çiftliklerinden para kazananlara hiçbir şekilde dokunulmayacak. Ben istemiyorum. Hiçbir hayvanın katledilmesinden yana değilim. Net söylüyorum. Allah bunun hesabını bizden çok çok fena bir şekilde soracak. Bu da böyle bilinsin. Ne diyoruz? İyi geceler diliyoruz dostlar. Unutmayın takip etmeyi, beğeni ya da eleştirilerinizi mutlak surette bekliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.